Merhabalar, 2024-2025 eğitim öğretim yılı 5. sınıf sosyal bilgiler dersi 2. dönem 1. yazılı örneğiyle karşınızdayım. Açık uçlu ve kısa cevaplı şeklindeki yazılımız ile. Yazılımız tüm senaryolara uygundur. Bu nedenle yüksek puan almanız da mümkündür. Yazılımızı 100 puan üzerinden hazırladık. Kaç puan aldığınızı görerek yazılı öncesinde eksikliklerinizin farkına varabilirsiniz. Bu arada yazılı öncesinde konularımızı tekrar etmek isterseniz şuradan ya da videomuzun açıklamalar bölümünden de konularımızı izleyebileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşarak görüş ve önerilerinizi dile getirebilir, yazılı PDF'imize ulaşabilirsiniz. Abonelik, yorum, takip ve beğenileriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum. Yazılımıza başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz Çayönü ile ilgili. Buna göre Çayönü'nde yaşayan insanlar için hangi yargılara ulaşılabilir? 16 puanlık sorumuz. Çayönü'nde yaşayan insanlar ilk barınma alanlarını yuvarlak planlı yapmışlar. Daha sonra ızgara planlı, taş döşemeli, hücre planlı ve geniş odalı yapılar şeklinde kerpiçten evler inşa etmişlerdir. Buğday, mercimek ve bezelye gibi tarım ürünlerini yetiştirmişlerdir. Yetiştirdikleri tarım ürünlerini hasat edebilmek için geyik gibi hayvanların boynuzlarından orak sapları yapmışlardır. Evet, buna göre hangi yargılara dediğine göre en az iki yargı belirtmemiz lazım. Şöyle ki, bir defa barınma alanı ile ilgili bir değişiklik var. Zamanla nasıl? Önce yuvarlak planlı yapmışlar, sonra ızgara planlı, taş döşemeli, geniş odalı derken barınma yapılarında zamanla değişiklik görülmüştür diyeceğiz. Yine aynı şekilde buğday, mercimek ve bezelye gibi tarım ürünlerinin yetiştiriliyor olması yerleşik hayata geçtiklerinin de bir kanıtıdır. Beraberinde barınma yapılarıyla ilgili. Tabi bunları üretiyor olmaları, yani buğday, mercimek ve bezelye gibi tarım ürünlerini yetiştiriyor olmaları üretici toplum olduklarının da göstergesidir diyeceğiz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Buna göre Mezopotamya ve Anadolu medeniyetleri için ne söylenebilir? Önce Mezopotamya. Mezopotamya medeniyetlerinden Sümerler M.Ö. 3200 yılında çivi yazısını icat ettiler. Bir başka Mezopotamya medeniyeti olan Asurlular kurdukları ticaret kolonileri sayesinde çivi yazısını Anadolu'ya getirmişlerdir. Anadolu medeniyetlerinden Lidyalılar ticaretle uğraşarak Efes'ten başlayıp Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu yapmışlardır. Evet, her iki medeniyette de bir etkileşim söz konusu diyebiliriz. Yani Mezopotamya ve Anadolu medeniyetleri arasında kültürel, yazı gibi ve ekonomik kral yolu gibi alanlarda etkileşim gerçekleşmiştir diyeceğiz. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz.
Demokrasi ile cumhuriyet arasındaki farklılıkları ve ortak noktaları açıklayınız. Önce farklı yönler. Demokraside halk yetkili iken cumhuriyette halkın seçtiği temsilciler yetkilidir. Demokraside halk iradesine göre hareket edilir, cumhuriyette ise anayasaya göre hareket edilir. Demokrasi bir yönetim biçimi iken cumhuriyet bir devlet biçimidir. Ortak yönlerine baktığımızda ise her ikisinde de katılım, özgürlük ve eşitliğin olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda verilen açıklamalar demokrasinin hangi ilkeleriyle ilgilidir? Duygu ve düşüncelerimizi başkalarına zarar vermeden ifade etmek özgürlük. Tüm vatandaşların yasalar önünde aynı haklara sahip olması, evet aynı haklar için ne diyelim? Eşitlik. Seçimlerde birden fazla partinin varlığına ne diyelim? Çoğulculuk. Herkesin yasalara ve bağımsız mahkemelerin verdiği kararlara uyması ve bunlara saygı duyması hukukun üstünlüğü diyelim. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Etkin vatandaşın özelliklerinden 3 tanesini yazınız. Yurttaş olma, bir yurtta doğup büyüme veya yaşamış olma durumuna vatandaşlık denir. Vatandaşlık yükümlülüklerini yerinde ve zamanda yerine getiren kişiye ise etkin vatandaş denir. Evet, etkin vatandaşın birkaç özelliğini sayacak olursak haklarını bilir ve kullanır, başkalarının haklarına saygı duyar, bireysel ve toplumsal farklılıklara saygı duyar gibi. Devamında şunları da sıralayabilirsiniz. Sorumluluklarını yerine getirir, seçimlerde oy kullanır, vergisini öder, kanun ve kurallara uyar gibi ifadeleri yapıyorsa, durumları gerçekleştiriyorsa etkin vatandaştır diyeceğiz. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Pakize Hanım'ın bu davranışı hakkında ne söylenebilir? Satın aldığı cep telefonunun bozuk olduğunu fark eden Pakize Hanım ürünü mağazaya götürerek yenisiyle değiştirmiştir. Evet, tam bir etkin vatandaş davranışı göstermiştir Pakize Hanım, değil mi? O zaman ne diyelim? Etkin vatandaş olmanın gereği sorunun çözümü için haklarını kullanmıştır diyelim. Yedinci sorumuz. Voltaire'in bu sözü temel insan hak ve sorumluluklardan hangisinin önemine vurgu yapmaktadır? Fikirlerinize katılmıyorum. Ancak fikirlerinizi serbestçe ifade edebilme hakkınızı sonuna kadar destekleyeceğim derken Voltaire burada temel hak ve özgürlüklerden hangisine vurgu yapıyor? Düşünce ve kanaat hürriyeti. Kanaat neydi? Bizim görüşümüzdü, değil mi? Evet, böylece yazılımızın sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.